Şimdi hacı bu yeni açılan bir pizza dükkanı varmış. Güvenlikleri de olmayan bir pizza dükkanı. Zaten zar zor durumdayız. İstiyorsan bir gidip oraya soyalım. Sonra geri kaçarız.
Ya oğlum hangi götle gideceğiz oraya ya?
E oğlum var silahımız.
Oğlum silahımız var da şimdi adamlarda silah var mı?
Heh.
O var.
Oğlum diyorum sadece bir tane güvenlik varmış. 2'ye 1 alırız. Kaçarız sonra hemen.
Tamam lan. Tamam lan gidelim hadi.
Tamam hadi.
Dur ben şu silahımı alayım geleyim.
Ben biniyorum, bekliyorum seni. Ben bir sigara içi duruyorum. Bas. Karşıda bir pizzacı varmış, oraya soyalım.
Tamam sakın panik yapma tamam mı?
Park et buraya, sakin ol. Gel ön kapıdan girelim, gel gel. Koş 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 koş.
Bana bak lan.
Şimdi bak anlattığım gibi ilk önce normal bir şekilde gireceğiz. Bir anda kasayı tehdit edip paraları hep kaçacağız, tamam mı?
Tamam ama bir şey diyeceğim. Müşterilerden birisi diyelim belli olmaz bu şerefsizlere. Silah çekti diyelim ne yapacağız?
Öldüreceğiz oğlum, bizim de var silahımız.
Tamam hadi.
Tamam. Şimdi bak planladığımız gibi ben silah çekiyorum, sen parayı istiyorsun. Ama ilk önce kahve.
Merhabalar. Ne istersiniz?
Merhaba bize iki tane kahve.
Peki.
Hop ellerini kaldır bakalım.
Ee,
Şimdi beni iyi dinle. Ne kadar paran varsa bize veriyorsun. Biz buradan tıpış tıpış çıkıyoruz tamam mı? Bize zorluk çıkartma.
tamamdır.
Polis aramak
Çabuk.
Tamam.
da yok.
Tamam. Tamam.
Elini hızlı tut.
Tamam. Lütfen, lütfen, lütfen.
Elini çabuk tut.
Lan!
Amına kodum.
Lan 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 lan, kaç kaç.
Lan lan. Buraya gelin. Buraya gelin lan. Buraya gelin.
Gel koş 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 koş, geliyor lan, geliyor geliyor. Tamam tamam tamam, gelmiyor gelmiyor, sakin sakin. Tamam aç bir sigaranı yak. Rahat rahat sigara.
Aynen. Sanki sigaram var. Bütün hepsini al. Lan!
Ananı satayım.
Lan!
Lan ne oluyor oğlum? Bir arabaya bin bin bin.
Buraya
Kaç lan kaç.
gelin. Buraya gelin lan.
Ara sokaklara gir, ara sokaklara gir, ara sokaklara gir oğlum.
Buraya
Oğlum çok kötü vuruldum lan.
Oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bacağım çok kötü acıyor. Lan lan.
Oğlum!
Bacağımdan çok kötü vuruldum.
Oğlum arabanın da tekerleri de patladı ya.
Lan oğlum tekerler gitmiş. Lan bacağım, lan ne oluyor?
Lan oğlum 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 dur dur dur.
Ne oldu?
Lan ne oluyor lan lan lan.
Bu araba daha gitmez. Gel eve gel. Eve gel.
Eve gir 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 gir. Oğlum bacağımdan çok kötü vuruldum lan.
Gel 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 gel. Gel içeri gel içeri gel.
Gir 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 gir.
Sen şuraya bir otur bak bacağına.
Ben şu bacağıma bakayım. Of bacağım çok fena acıyor lan.
Ben de
Şu lanet şeyi burada içmesen şaşarım zaten pezevenk.
Ya ne yapalım ya? Of. Lan.
Lan ne oluyor?
Kim o? Lan oğlum.
Ananı satayım. Sakın geç geç geç.
Gelmişler gelmişler. Ah. Oğlum benim çok az canım var.
Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız?
Şş, bana bak.
Heh.
Ben teslim oluyormuş gibi yapacağım, tamam mı?
He.
Sen arkadan nereden kaçıyorsan kaç, tamam mı? Beni boş ver.
Ya iyi, tamam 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 hadi. Tamamdır.
Tamam, teslim oluyorum. Tamam, ateş etmeyin. Teslim oluyoruz, tamam.
Teslim oluyoruz, teslim oluyoruz.
Teslim oluyor musunuz?
Teslim. Teslim olmuyoruz lan.
Lan hayır.
Oo.
Ulan. Hayır. Dayanamıyorum ulan artık, dayanamıyorum. Sıkmayın pezevenk herifler.
Gel. Siz gel.
Allah Allah. Dayanamıyorum ya.
Hey hey hey.
Hayır. Dur.
Hey.
Sakın sakın.
Şşt.
Bırak onu, bırak. Onu bırak. Sakın yapma.
Sakın. Hayır. Hayır. Sakın elleme onu. Sakın.
Sakın yapma, sakın yapma.
Hayır hayır hayır.
Hayır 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 yapma.